Mini, mani, çok uzak bir yerden geldi. Mini, mani, yeni şeyler görmeye. Her an, her gün kucak açar hayat bize. Gelin, yaşayın, içimizde neşeyle.
Anneannem geldi.
Bu nasıl?
Daha iyi sanki.
<laughs> Bence de.
İşte geldi. Zuzu ile Ömer nerede kaldı?
Ben açarım. Anne!
Kızım.
Anneciğim, hoş geldin.
Nerede benim kuzucuklarım?
Anneanne!
Anneanne!
Ay!
Bak, şurada bir şişe var.
Ha? Üstelik plastik bir şişe.
Bu ses de ne?
Ağaçların üzerinde bir şey var.
Bize doğru geliyor. Kaç Ömer, kaç! Ay! Ay!
Bir dronmuş.
Kim kullanıyor acaba?
Sanki onu takip etmemizi istiyor.
O zaman gidelim bakalım.
Oh, mis gibi olmuş kahve. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun anneciğim.
<gasps> Bu ses onun mu?
Evet anneciğim, uyandı.
Ay, kıyamam. Gel bakayım, gel.
Altına yapmış anneciğim. Değiştireyim de öyle vereyim.
Aman, hiç mi altına yapmış bebek görmedim. Ne olacak canım? Hepiniz toplanmış neye bakıyorsunuz? Ben de bakayım.
Ah, anneciğim, siz benim yeni projemi görmüş müydünüz?
Yo, görmedim.
O zaman hemen göstereyim.
Ama ben bebek görecektim.
Görürsünüz anneciğim. Kaçmıyor ya. <laughs>
Anneciğim, Kenan günlerdir yolunu gözlüyor. Annem gelse de bu çalışmaları göstersem diye bekliyor.
Yok canım, daha neler.
Hemen karavana gidelim de göstereyim size.
Oğlum, ben senin bu işlerinden hiç anlamıyorum ki. Görüp de ne yapacağım onları?
Bu defa çok sevineceksiniz anneciğim. Projemi sizinle paylaşmayı çok istiyorum.
Nesi var bunun?
Çok yaşa Şapi.
Hasta olmuş sanki.
Yine gitti.
Ha? Çöp toplatmayı da unutmuyor. Bu çocuk da kim?
İlk kez görüyorum.
Merhaba, ben Gökmen.
Sen Mutlu'nun bahsettiği yeni çocuksun.
Evet, ben o yeni çocuğum. Mutlu ve ailesiyle tanışmıştım. Sizi ormanda çöp toplarken görünce bir merhaba demek istedim.
İyi yapmışsın. Ben Ömer.
Ben de Zuzu.
Drone'un güzelmiş.
Drone'la ağaçların üzerine çipler takıyorum.
Çipler mi?
Bu çiplerle uzaya sinyal yolluyorum. Dünyamızın etrafındaki eskimiş uyduları yakalayıp bir araya getiriyorum.
Ne yapacaksın bu uyduları?
Dünyaya getirip bir geri dönüşüm merkezine vereceğim.
Güzel fikir. Böylece dünyamızın yörüngesi temizlenecek.
Peki şu ağaçlara taktığın çipler?
Bu çipler tamamen geri dönüştürülmüş maddelerden yapılmış.
Çok güzel.
İstersen sana yardım edebilirim.
Ben de yardım etmek isterim.
Neden olmasın?
Anneciğim, evrende birçok galaksi ve gezegen var. Geliştirdiğim bu yeni teleskopla galaksimizin çok ötesindeki yıldızları görebiliyorum. Hatta bu yıldızları ve galaksi sistemlerini modelleyebiliyorum. <laughs> Bakın mesela bu son keşfettiğim...
Hadi evladım, şu çok önemli çalışmanı göster de gidelim.
Aslında bunlar da çok önemli çalışmalardı. Ama neyse, ben diğerlerinden bahsedeyim. Genetik tarama çalışmalarında çok önemli bir aşamaya geldim. <laughs>
Onu da sonra anlatırsın artık. Bebek görmeye geldim ben bebek.
Haklısınız aslında. Şapalat genetiğini anlatmak için çok da doğru bir zaman değil.
Oğlum, gelmiyor musun?
Geliyorum anneciğim.
Yakaladım. Kayboldu.
Nasıl olur?
Mani de böyle olmuştu. Hatırladınız mı?
Uzay tozu alerjisi bu.
Nereye gitti benim şapim?
Bir içeri bir dışarı yoruldum yahu. Bir şey mi dedin oğlum?
Yok anneciğim, bir şey demedim.
Ne yapıyorsun sen öyle? Ellerin havada.
İçimden dans etmek geldi de. Hoppa! La la la.
Yeni projeler seni çok yoruyor galiba oğlum.
Hoppa! La
Yoldan geldim oğlum. Biraz yorgunum. Hadi içeri geçelim.
Baba!
Geldik yavrum, geldik.
Hoppa! La la! Ay hop! <laughs>
Ay, artık şu bebeği göreyim.
Baba, Şapi kayıp.
Biliyorum. Şapi burada, burada. La, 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 la.
Oh, sonunda. Dur baba, ben alırım.
Aa, neyiniz var sizin kızım? Solgun görünüyorsunuz.
Yo anneciğim. <laughs> İyiyiz.
Anneciğim, benim tenis raketimi gördün mü?
Odanda ya kızım.
Yok anneciğim, bulamıyorum. Odama gelip bulmama yardımcı olur musun?
Ha tabii tabii. Geliyorum kızım.
Anneanneciğim, ben de yardım edeyim. Şimdi onlar tek başlarına bulamazlar.
Olur.
Ben de gidip bir bakayım.
Nesi var bunların böyle? Kesin bir şey saklıyorlar.
Şapi uzay tozu alerjisi olmuş.
İlacı var mıydı?
Nane şapalatından alınan tozla yapılan çay çok iyi geliyor.
Şapalat gezegenine mi gideceksiniz yani?
Başka çaremiz yok.
Anneannem geliyor. Çabuk ol.
Tak madalyonu boynuna, renkler dolsun dünyana. Pembe gezegenin gücüyle tüm parıltılar seninle.
Şapi'ye iyi bakın. Ben elimden geldiğince çabuk olacağım.
Dikkat et kızım.
Oo, demek buradasınız.
İşte atölyem burası.
Çok güzelmiş.
Vay, çok iyi. Bunların hepsini sen mi yaptın?
Evet, ben yaptım.
Bunlar dünyanın etrafındaki uydular mı?
Evet, ama artık çalışmıyorlar. Şimdi hepsini toplayıp dünyaya getireceğim.
Hareket ediyorlar.
Evet, sinyal yollayan çipler sayesinde onları hareket ettiriyorum.
Bu harika. Tüm uydular bir araya toplanıyor.
Hı? Bunlar da ne? Ne kadar çoklar. Çok fazlalar. Oh, kurtuldum. Aa! Olamaz.
Bu da ne?
Sanki uyduların arasında bir araç var.
Evrende yalnız olmadığımızı biliyordum.
Bunu da nereden çıkardın canım? Belki bir uçaktır.
Uçaklar böyle hareket etmez.
Belki de helikopterdir.
Helikopter bu kadar yükseğe çıkamaz. Bu bir uzay aracı.
Uyduyla çarpıştı.
Neşe!
Neşe mi? O da kim?
Mutlu'nun ablası. Tanışmış olmalısın. Onunla bir uzay ödevimiz vardı da bir anda o aklıma geldi.
Olamaz.
Neler oluyor?
Çarpışmanın etkisiyle bir uydu kontrolden çıktı. Hızla dünyaya geliyor.
Ne olacak peki?
Eğer engelleyemezsek dünyada bir yerlere çarpacak.
Şimdi aklıma geldi. Benim bir işim vardı. Ben sonra yine gelir yardım ederim.
Ömer, kocaman bir uydu dünyaya çarpmak üzere geliyor ve sen işim var mı diyorsun?
Üzgünüm.
Araç arızalandı. Zorunlu inişe geçti. Araç arızalandı. Zorunlu inişe geçti.
Ne olacak şimdi? Şapi nasıl iyileşecek? Şapalat gezegenine gitmenin bir yolunu bulmalıyım.
Uyduyu hemen durdurmalıyım.
Benden bir şey sakladığınızı biliyorum. Benim gözümden kaçar mı sandınız?
Haklısın anneciğim. Sana daha önce anlatmalıydık.
Aslında ben her şeyi anlatabilirim. Şimdi bir gün gökyüzünden bir cisim geldi.
<laughs> O kadar baştan anlatmasak mı?
Tamam. Mini ile Mani ay güvenlik sistemini...
Aa, çok zor. Dayanamıyorum. Ah! Ama pes etmek yok. Durdurdum.
Ben başaramadım.
Neşe, kızım.
Şapalat gezegenine gidemedim.
Üzülme kızım. Anneannen Şapi'yi şıp diye iyileştirdi.
Ha? Anneannem mi?
Her şeyi anlattık.
Bir kaşık pekmez, biraz nane ve limon iyi geldi Şapi'ye.
Oy, oy, oy. Böyle tatlı bir şey saklanır mı? Gıdı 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 gıdı.
<laughs> Anneanne, beni de gıdıkla. Beni de.
Gıdı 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 gıdı.
<laughs>
Ne yaptınız şu uydu işini? Neşe bizi bekliyor. Çok geç kaldık. Anneannesini çok merak ediyorum.
Merak etme. Gökmen tekrardan kontrol altına aldı uyduyu.
İşte buna çok sevindim.
Ha?